Merhaba, merhaba. Bugün size takıntılı aşklarımızı sıralamak için geldim. Ayrıca neden birilerini takıntı haline getiririz onu da konuşacağız. Bizim platonik olarak da adlandırdığımız bu takıntı durumu biraz ego savaşına da giriyor. Bir insan kendini beğeniyorsa ve kimselere ihtiyaç duymuyorsa birine his beslemesi oldukça güç duruma gelirken kendisinden daha fazla beğendiği birine kör kütük aşık hale gelebiliyor. Muş. Araştırmalar öyle diyor, ben demiyorum. Şimdi hızlıca takıntılı platonik aşık ünlülerimizi bir sıralayalım. İlk aklımıza gelen isim tabii ki Merve Boluğur. Çünkü biliyoruz ki kendisi bir dönem deli etti kendini. Az mı çekti bu kadın 1.71'lik Murat Dalkılıç'tan? Aşkla evlenen ikili maalesef ki evliliği yürütememiş ve ayrılık kararı almıştı. Aşkın kötü tarafı daha çok Merve Boluğur tarafından gözlemlendi. Zamanında Adriana Lima ile kapıştırılan güzelimize deli damgası vurulmuş ve yıllarca bu konu üzerinden şakalar dönmüştü. Sonunda ikisi de gerçi bu konuda birazcık sitem etti sonunda ama biraz geç kaldılar sanki. Neyse ki Merve'miz bu delilik kısmını noktayı koymuş ve kendini başka bir aşkla toparlamıştı. Yakında da evleniyor ki bu da hepimize umut ışığı olsun çiçeklerim. Diğer bir ismim ise Banu Alkan. Afrodit'imiz maalesef takıntılı bir aşık haline geliyor gibi, öyle de demiyorum, gelir gibi. Yıllardır feminenliği ve cazibesiyle aynı zamanda uçuşan tüylü kürkleriyle kadınsılığı bize savuşturan Banu Alkan aşık oldu hanımlar beyler. Ama nasıl bir aşk? Neremi neremi gözlerimi. <laughs> Yakında utanmasa damat adayımızın suratını baskılatıp üzerine giyecek. Umarım yapmaz, umarım yapmaz. Damla Ersubaşı diyecek tek bir kelimem yok. Tek bir kelimem yok. Çünkü eşi Mustafa Can Keser tarafından defalarca aldatılmasına karşın aşk kadın aşkından vazgeçemiyor. Biz de hiçbir şey diyemiyoruz. 2020 yılında boşanınca heh kızım aferin sonunda diyecekken yine barışmışlar, sevgili olmuşlar. Artık ne diyebiliriz ki? Neyse, aşk zor bulunur deyip her yakın arkadaşımıza verdiğimiz tavsiyeyi vereceğiz. Ne yapalım? Bunu da böyle kabul ettik. Son ismimiz ise Aygün Aydın. Evet, en efsanesini sona sakladım. Çünkü böylesi henüz gelmedi. Hakan Sabancı'yı hepimiz tanıyoruz.
Tanıyor musun?
Aynı yerde askerlikle yaptım.
Çapkınlığını hiç duymadın mı?
Hakan Sabancı'nın mı?
Evet.
Saymayı bıraktım diyelim.
Bitmiyor arkadaşlar. Hakan Sabancı'nın vukuatları bitmiyor ki hepimiz de bu şekilde tanıyoruz. Nasıl bilmeyelim? Tüm kızların tek tek kalbini çalıp çırpıyor çapkınımız. Aygün Aydın konusunda henüz kesinleşmiş bir durum olmasa da bir takıntı durumu var ve göz ardı da edilemiyor. Edemiyoruz çünkü her gün bir story yani. Çocuğu bile oldu.
Hakan Sabancı'dan mı?
Hakan Sabancı'dan çocuğum oldu dedi.
Olmamıştır be. Olsaydı hayatı kurtulurdu.
Ama zaten düştü de dedi.
O çocuğu düşürecek. Öyle bir ihtimal ki o çocuğu düşürecek. Evden çıkmaz o.
Bir sürü şey söyledi zaten. Hani hamileyim dedi, düştü dedi, düşmedi, doğurdum dedi. Ondan sonra doğdu, babana neler söyleyeceksin büyüyünce bakalım dedi. Dedi de dedi. Neyse, gıybet yapmayalım. Ne de olsa olan olmuş. Evet, söz konusu platonik olan kadınlar ve erkekler. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bu kısa hayatta birisinin gözünün sizi görmesi için beklemek yerine hayatınızı yaşayın en iyisi. Bir dost tavsiyesi. Bir sonraki bölüme kadar gözyaşlarımızı tutmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.